Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. PUBG'de bu sefer Sankong oynamayı düşünüyorum. Erangel'i oynadık. Miramar oynadık. Sadece Weekend ile Sankong kaldı. Sırada Sankong var. Şimdi Sankong'u oynayacağız. Sankong'da nereler iyi, nereler kötü. Bakalım. Bir de şunu söyleyeyim. Tek başıma sadece Erangel'de oynadım. Yani tek başıma derken tek bir şekilde tek. Hani Erangel'i seçebiliyorsun artı Weekend'i falan seçebiliyorsunuz ya. Öyle değil. Sadece tek başına Erangel'i oynamışlığım var. Bir de dördünü birlikte oynamışlığım var. Yani bir de Miramar var. Onu da videoda yaptım zaten. Bir de şimdi Sankok olacak. Sadece Sankok. Bakalım. Bakalım. Miramar güncellemesi, kum fırtınası alarmı. Oo, kum fırtınası alarmı. Güzel. Yeni özellik. Eğlence parkı. Dinlenme zamanı. Güzel. Bakalım. Ayrıntılı sonuçlar, savaş sonuçları analizi. Güzel. Oo, dördünü birlikte alabilirse çok iyi. Bak mesela Blue Home Mod var mısın? Yok musun? Hiçbir şey anlamadım bunda arkadaşlar. Anladıysanız yoruma yazmayı unutmayın. Ne diyor? Blue Eho modu var mısın? Yok musun diyor. Anlamadım hiçbir şey. Yeni silah P90. P90'ı biliyorum ama buraya gelmiyordu. Buraya da yeni silah gelmiş orada. Arenaya hücum. Güzel. Oo, güncelle diyor. Güncellemedim mi ben? Bakalım. Ödülleri almak için son versiyonu güncelle diyor. Tamam, güncellemedik mi biz kum fırtınasını falan? Sadece Sankong oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer tek başıma oynayacağım. Tek başıma.
Bunu güncelledikten sonra bir tane Miramar yapacağım arkadaşlar. Miramar'la oynayacağım. Güzel bir şekilde Miramar'da kum fırtınası varmış. P90 biliyorum. Normalde oyunların hepsinde var. PUBG'de yoktu. PUBG'de o gelmiş oldu. Bence güzel. Sizce nasıl? Fark etmişsinizdir. Ben hesabı sıfırladım. Sizin için sıfırladım hesabın hepsini. Hani PUBG hesabımın eski sildim. Yeni. Sizle birlikte geliştireceğim. Yani ben tek kendi başıma 25-26 seviye yapmıştım. Sadece bir ayda. Bir ay bile değil. Daha az bir sürede yapmıştım. Ama bunu sizinle birlikte yapmak istedim. Bu hesabı sizinle birlikte yükseltmek istiyorum. O yüzden sıfırladım hesabı. Benim atlamaya düşündüğüm yer şurası. Bootcamp. Bootcamp. Bootcamp'e atlamayı düşünüyorum. Yani güzel yer Bootcamp. Aslında bana göre en iyi harita Erangel. Neden? Orada fişek deposu var. Sonra dağda güzel şeyler çıkıyor o dağda. Çok iyi. Gösterdim zaten. İki yerde sizle birlikte gittim bilmiyorum ama gözden geçireceğim. Gittiysek yazalım. Nereye gideyim? Neredeki silahlara bakalım. Nereye gideyim? Mesela Erangel'e mi gideyim? Erangel'de nereye gideyim? Bootcamp, Sanhok'ta Bootcamp'e mi gideyim? Nerede nereye gideyim? Siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Siz bir şey demediniz ama ben kendimden direkt AK 47 mi? Yok değilmiş. 7.72'leri toplayalım ama. Bakalım. Bootcamp'te bayağı kişi var galiba. Çok ayak sesi geliyor da. Buradan hemen çıkalım arkadaşlar. Hemen üst kata çıkalım. Bak. Benim ayak sesim değil zaten de. Hemen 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 arkadaşlar, burada bir şeyler toplayalım. Ne bulsak. Vektör var. Gerek yok ona. 2x 4x falan lazım olabilir arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar. 56, 24, 16. Arkadaşlar üçünü birden aldım. Şu buradakini beklemiyordum. Şunu bekliyordum da. Buradakini beklemiyordum işte. Arkamdakini. Hiç beklemiyordum. Beklemediğim anda sıktılar. Arkamdaki. Ama canım az bir şey gitti sadece. Şu anda evlerin fazlası kötüdür. Şu 31'i de atalım. Şu 7'yi falan atalım da. Şu buralarda adamlar dolaşıyor. Tam yattı, öldürdüm arkadaşlar. Bunu sadece 1'e bakalım. Bir de bu aynı. Aynılar. Aha, biri daha var arkadaşlar. Nerede lan adam? Buraya eğil. Tam yatmadan önce öldürdüm. Çatılardan gideceğiz. Çukurcuyuz biz. Çatıları severiz. Çukurcular çatıları sever yani. Buradan çatısına çıkalım bir. Çatıdan drop'u takip edeceğiz. Güzel.
Ha, şurada iki kişi kavga ediyor. Kavgayı ayırmak. 3 kişi var. Üçü de bu tarafta. Biri şu tarafta bir yerde. Üçü de saklandı galiba şu anda. Yere gir. Bir tane kişi var. Şimdi tamam, o cepte. Camdan girmemi beklemiyordu herhalde. Birini temizledim. 4x 2x. 230 30 atalım. Fazla şarjör. 4x 2x. Bu camp temizledik galiba arkadaşlar. Neredeyse temizledik. Son bir kişi var diye biliyorum. Sadece son bir kişi. Çünkü burada 3 kişi çatışıyorlardı. Biz tedbiri evden bırakmayacağım. Neden? Adam birden çıkıp beni öldürebilir. Yani bu olası değil diyemem. Tamam. Bu üçtü. Bu da sonuncuydu. Biraz içecek içeceğim. Ağrı kesici falan içeceğim. Ağrı kesici 3 tane var. Yeter bence. Yok. Ağrı kesici de bir tane daha alacağım.
I'm out. Need ammo.
Bu da sondu. Son bir tane alacağım. Şuradan, herkesten. Ha, bir daha var. Gir içeri. Arkadaşlar bunlar direkt ölüyor. Neden? Çünkü tek başımıza olduğumuz için kaldıracak biri yok. Bayılma yok yani. O yüzden hızlıca ölüyorlar. Arkadaşlar şimdi full AK kullanmam lazım. Çünkü bunun mermisi gittikçe bitmeye başlıyor. Şu lazer dürbünleri at. Zaten el bombasını alacağım. Hiç bombamız yok. Var bir kişi daha. Sanırım temizledik şimdi arkadaşlar. Şimdi temizledik galiba arkadaşlar. Daha şimdi temizleyebildik. 10 kişi öldürmüşüm. Yani bayağı kişi öldürmüşüm yani. Bootcamp'ten 10 kill çıktı yani. Bayağı iyi. Bootcamp'ten 10 kill. Şimdi araba bulmaya odaklıyım arkadaşlar. Araba bulacağım. Ve buraya gitmeyi planlıyorum. Yok, buraya. Hem yolların kesiştiği yer. Bak 3 tane yolun kesiştiği yer. Kar 98 var, 4x var. Buraları falan da görebilirim. Tam kesiştiği yer olduğu için bir tane oradaki evlerden bir tanesi. Bak, buraya kimsenin girmediği belli. Çünkü 4x'i bırakmaz kimse. Yani kimse 4x'ini bırakacağını hiç sanmıyorum. Hani. Aa, tak tak buldum. 5 mermi yetmez buna.
Bakalım. Zaten bu mermiler buna fazla. 5 pompalı mermisi daha alalım. Tak tak mermisi. Oo, molotof. Tamam. Bir şey yokmuş, tamam. 5 böyle yakından daha kötü bence. Çünkü arkandan biri geliyorsa göremezsin yani. Arkadan biri geldiğinde ben de göremiyorum ama sağ solu görebiliyorum mesela. Bak. Bakın böyle yapabiliyorsun ama bunu da böyle yapamıyorsun. Bakalım. Aa, drop. Bir içecek içiyorum. Ve ağaçların olmadığı bölgeden drop'a gidiyorum.
Marked a location.
Bu tarafta. Bu taraftan gidelim. O kayalık. Ha, ama buradan çıkış varmış, tamam. İnerken ses çıkartmıyor zaten drop. Sadece bir tek uçak ses çıkartıyor. Ama drop şu anda hiç gözükmüyor. Gözde yok. Ha, gördüm galiba drop'u. Yok. Sanırım drop'u kaybettik. Kar 98 ile arama yapacağım. Drop olabileceği yerler bu taraflar. Bu tarafta falan gördüm drop'u ben. Ta şuradan şöyle. Dağın aşağısına doğru. Burası ağaçlık. Drop bulmak zor. Hani inerken görebilirsiniz ama görmek farklı, almak farklı yani. Bir şey görünce mi şey tanırsınız yoksa tadına bakınca mı? Yani bakalım. Adam yok. Drop'u gördüler, gittiler herhalde. 556'lar bol, QBZ'ler bol burada. Normal şeyde QBZ bulmak çok zor. 6x. 6x iyi. Şuna 6x takalım. 2 tane 4x arttı. Gözcü kulesi burası da. O çatıya çıkayım mı? Çıkayım. Çıkabilirsem çıkayım.
Buraya da çıkayım. Oo, burası yüksek. Bekleyelim. Olmuyor. Oo, ortası burası şu an. Orta burası. Arkadaşlar iyi. Burası ortası olduğunu anlamak kolaydı da. Baktık haritaya, gördük. Şu anda sağlık çantasını almam lazım. Kar 98 mermisini bırakayım biraz. Az bir şey. Şöyle kalsın. Yok. 20 tane bıraksak alabiliriz herhalde. Şimdi kaç tane alabiliriz AK mermisi? 5 tane de aldık. Tamam. 6x'e ihtiyacım yok şu an.
Kapı hilesi burada işe yaramıyor. İçeriye girelim bakalım. İki kişi savaşıyor. Biri kazandı. Evet arkadaşlar. Sankonk'ta birinci olduk. Son adamımızda neler varmış onu merak ettim şu anda. M4. Oho, bu adam kesat. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz emin olun Weekend'de olacak. Hep bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve bay bay.